Tüm dünya ülkelerinde olduğu şekilde yurdumuzda da Mayıs ayının ilk cumartesi günü Uluslararası Karayolu Trafik Günü olarak, bunu izleyen hafta ise yine aynı adla Uluslararası Karayolu Trafik Haftası olarak, Trafik Güvenliği Haftası olarak değerlendirilmekte. Bu yılda bilindiği şekilde 5-12 Mayıs tarihleri arasında çeşitli etkinliklerimiz mevcuttur.
Nedir bu etkinliklerimiz efendim?
Bunları şu şekilde sıralayabiliriz. 5 Mayıs Cumartesi günü dün polis evimizde bir açılış yapıldı, protokolümüzün katıldığı. Bunun akabinde hem vatandaşlarımızın hem öğrencilerimizin hem de sürücü olarak tüm taşıt sürücülerinden çeşitli miktarlarda katılımlar söz konusu oldu.
Katılımlar oldu.
Bir konvoy, bir kortej tertiplendi.
Evet.
Bu vilayet önünden başlamak suretiyle Halepli Bahçe'ye kadar devam eden bir konvoy ve kortejimiz mevcuttu.
Evet.
Bunu yaptık. Bugün malumunuz televizyonunuzda programımız mevcut.
Programımız.
Yarın için 7 Mayıs Pazartesi sabah saat 10'da yine tüm kurum kuruluşlarımızın temsilcileriyle Sayın Emniyet Müdürümüzün başkanlığında Sayın Valimizi ziyaret söz konusu.
Evet.
Saat 14.30'da yine 7 Mayıs Pazartesi yarın saat 14.30'da Yenişehir İlköğretim Okulu'nda öğrencilerimize tüm kurum ve kuruluşların katılımıyla, temsilcilerinin katılımıyla bir konferans, onlara eğitim amaçlı konferansımız mevcut. 8 Mayıs Salı günü yine saat 14.30'da bu kez Koç İlköğretim Okulu'nda aynı şekilde öğrencilerimizi bilgilendirmek için bir konferansımız mevcut. 9 Mayıs Çarşamba günü saat 21'de bugün olduğu gibi Güneydoğu Televizyonu'nda bir programımız, canlı yayın mevcut.
Canlı yayınımız.
10 Mayıs Perşembe günü Vilayet Kavşağı'nda saat 10 sıralarında Anadolu Güzel Sanatlar Lisesi öğrencilerinin trafik canavarını sembolize eden öğrencilerin bu konuda bir temsili gösterileri mevcut.
Göstereyim.
Yine saat 14.30'da 10 Mayıs Perşembe günü saat 14.30'da Devlet Su İşleri Konferans Salonu'nda trafik konulu Aman Dikkat isimli çocuklarımız için, öğrencilerimiz için tiyatro gösterisi.
Sadece çocuklara mı ait efendim?
Tabii bu konuda yalnızca çocuklara değil,
Yani bu akşamki yani 10 Mayıs Perşembe akşamı oynanacak ya da daha doğrusu saat 14.30'da oynanacak.
tabii büyüklerimiz de tabii büyüklerimiz de katılabilirler.
Aman dikkat. Herkes davetli, tüm vatandaşlarımız bu.
Katılabilirler.
Evet, haftayı bu şekilde bitirmiş olacağız.
Evet, evet efendim. 12 Mayıs'ta kapanışımız zaten.
Evet, ben hemen Milli Eğitim Müdürüm Vekilimize dönmek istiyorum. Efendim az
İlimizin örgün ve yaygın eğitim kurumlarındaki trafik eğitimi çalışmalarını ana başlık altında topluyoruz. Bunlardan birincisi okullarımızda ilköğretim, lise ve denge okullar eğitici çalışmalar yönetmeliği kapsamında 43 tane kol içerisinde bir de trafik kolu mevcuttur. Bir rehber öğretmen başkanlığında şubelerin tamamından seçilen temsilci öğrencilerle bir eğitim öğretim yılı boyunca trafikle ilgili şiirler, kompozisyonlar, resim ve afişler hazırlanmakta. Okulların duvar gazetelerinde bunlar sergilenmektedir. Ayrıca okullarımızda, yaygın eğitim kurumlarımızda zaman zaman da Şoförler Derneği ile vatandaşlarımıza da seminerler düzenlenmektedir. Ayrıca ilköğretim ve lise denge okullarımızda 4306 sayılı zorunlu 8 yıllık zorunlu ilköğretim kapsamında son 3 yıldır ders konmuş bulunmaktadır. İlköğretim okullarımızın 6. ve 8. sınıflarda haftada birer saat olmak üzere trafik ve ilk yardım eğitimi dersi bulunmaktadır. Bu trafik ve ilk yardım eğitimi dersi konular arasında ulaşımın önemi, karayolu trafiği, trafik bilgileri, trafikte sorumluluk, bisiklet kullanımı, Trafik kazaları, ilk yardım, trafikte sürücü ve insan ilişkileri konularında 6. ve 8. sınıftaki öğrencilerimiz bir eğitim öğretim yılı boyunca bu dersi görmektedirler. Yine liselerimizde seçmeli ders olarak trafik eğitimi dersi okutulmaktadır. Haftada 1 ve 2 saat, 1 veya 2 saat dolayında bu derste bir öğretim yılı boyunca devam etmekte. Ayrıca buna bağlı olarak da çevre ve insan seçmeli dersi de bu okullarımızda verilmektedir. Yine İl Emniyet Müdürlüğümüzde de bir eğitim öğretim yılı boyunca yapılan çalışmalar işbirliği sonucunda okullarımızda bilgi yarışmaları, konferanslar, resim ve şiir yarışmaları düzenlenmekte. Birlikte programlarımız devam etmektedir. Yine slayt ve dia gösterileri, okul geçidi görevlerinin okulların dağılması sırasında öğrencilerin trafikle ilgili uygulamalı eğitimleri de bu devre içerisinde verilmektedir.
Peki efendim, bu trafik dersleri ilkokul kaçıncı sınıftan başlıyor veya kaçıncı sınıftan başlıyor daha doğrusu?
Evet. 4 ve 5. sınıflarda trafikle ilgili çalışmalar başlatılıyor. Ayrıca 6 ve 8. sınıflarda biraz evvel arz ettiğim gibi zorunlu ders olarak haftada birer saat, 6 ve 8. sınıflarda birer saat müfredat programı içerisinde yer almaktadır.
Trafik dersi kaç yılından bu yana?
3 yıldan beri efendim, 3 yıldan beri zorunlu 8 yıllık zorunlu ilköğretimin uygulanmasından itibaren 3 yıldır ilköğretim okullarında zorunlu, lise ve dengi okullarda da seçmeli dersler arasında yürütülmektedir.
3 yıldan bu yana uygulamaya girdi. Peki efendim, tekrar size döneceğiz. Size yönelik çok sorularımız var.
Hayır efendim. Evet, evet.
Ben hemen belediyeyi temsilen katılan arkadaşımıza vermek istiyorum mikrofonu. Efendim, siz toplu taşıma araçlarının işletme müdürüsünüz. Şehir içi trafikte çok önem arz ediyor sizin bu halk otobüsleri, minibüsler. Bunların sürücülerine ne tür bir eğitim veriyorsunuz? Arkadaşlarımıza trafik konusunda ne tür uyarılarda bulunuyorsunuz? Bu konudaki çalışmalarınızı değerli izleyicilerimize anlatırsanız.
Öncelikle tüm Şanlıurfalılara iyi akşamlar dilemek istiyorum. Ayrıca bu programı düzenlediğiniz için size de teşekkür ediyorum. Biz şehir içi toplu taşımacılığıyla uğraşan bir birimde görev yapıyoruz. İşimiz çok zor. Halka hizmet ediyoruz. Hizmet etmeye çalışırken en güzel şekilde onları istedikleri noktaya taşımaya çalışıyoruz. Trafik haftası dolayısıyla etkinliklerin dışında biz Şoförler Odası ve Trafik Şube Müdürümüz Nail Bey ile birlikte onların organize etmiş olduğu bütün çalışmalara şoförlerimizin katılması için gerekli hazırlıkları yapıyoruz. Kendimiz de katılıyoruz bizzatihi. Ayrıca halk otobüsü ve minibüs şoförlerinin de bu tür çalışmalara katılmaları hususunda Telkinde bulunuyoruz, kendilerini yönlendiriyoruz. Bu çalışmaların şehir içi toplu taşımacılığında faydalarını özellikle Nail Bey ile birlikte çok yerinde müşahede etmeye başladık. Güzel başarılara imza attılar kendileri. Biz gruplar halinde kendi şoför arkadaşlarımızla toplantı yapıyoruz. Öyle ki halk otobüsü ve minibüs şoförleri günün 16 saati birlikte çalışmış olmalarına rağmen birbirleriyle bir araya gelme durumunda değiller. Bu aralarındaki muhabbeti arttırmak, trafik kurallarını kendilerine hatırlatmak, kendilerinin ev sahibi olduklarını hatırlatıp insanlarımıza en iyi hizmeti yapmaları hususunda çalışmalar yaptık. Bunun sonucu